Adını soyadını söyle. Bu iki. Dur benim kanalıma.
Evet, senin kanalını işgal ettim yani.
Muzaffer Yakar kanalından herkese selam. Bugün konuğum var. Tek başına gelmedim. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Adını soyadını söyle. Bu iki oldu, yine yapıyoruz.
Yine kafamı vurdum.
<laughs> Neyse, adını soyadını söyle.
Adım Irmak, soyadım Kayalar'dan.
Nazire nerede? İki adım var ya.
Olsun, genelde Irmak kullanıyorum yani.
Nazire babaannesinin adı.
Hı.
Bugün teyzemin kızı ve
Süt kardeşi ben.
kanalımda. Hoş geldin canımın içi.
Hoş buldum.
Yalnız dürümleri yemeye başladık. Hatay dürüm yiyoruz.
Açım yani.
Ben Hatay dürüme ölüyorum. Favorim acılı.
Öyleymiş.
Hmm. Her gün görüşüyorduk ama okul açıldığından beri bir müddettir görüşemiyorduk. Görüşmüşken kanalıma davet edeyim dedim.
Ve bir de ne oldu? Ben temin bunu açarken üstüme döküldü. Kotum mahvoldu yani. Elitliğim bozuldu ama süt kardeşime değer.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsun anlat.
Vallahi ne yapıyorum hemen anlatayım. Şimdi okula ben öğlende gidiyorum. Kısa keseyim, siz de fazla böyle sıkmayayım. Öğlen gidiyorum. Gidiyorum ve akşam 7.30'da çıkıyoruz böyle hava falan kararınca. Kış geldi tabii, hava bu kadar aydınlık olmuyor.
Ha, Ekim'e girdik artık.
Aynen. Ondan sonra eve git, ödev yap filan. Ondan sonra banyo yap, çanta hazırla. Saat 12 1'i buluyor. Biraz da telefonla takıl, TikTok izle filan. TikToker olduğumuz için.
Ben TikTok sevmiyorum ya.
Öyle yani. Zaman geçiyor hafta sonunda hani zaten bir belirli müddette sabah kalktığı için insan hafta sonu uyumak istiyor. Hafta sonu uyuyor işte. Pazar günü de sen
Sabah mı kalkıyorsun? Ben 7'de kalkıyorum, kendisi 1'de uyanıyor ya.
ama ben hayır 1'de uyanmıyorum.
Kaçta uyanıyorsun?
9'da uyanıyorum.
Niye?
Anca evi topluyorum, kahvaltı filan ediyorum.
Sen ev hanımı mısın? Ama annen çalıştığı için.
Yani.
Benim annem çalışıyor, bizim annemiz çalışmadığı için biz rahatız.
Hemen ne yap bak ne dedi bana, sabah mı dedi kalkıyorsun? Tamam. Senin kadar yani senin kadar erken kalkmıyorum ama sonuçta sabah.
Arkadaşlarına alışabildin mi? Sen soruma cevapla.
Ha, cevaplayayım. Arkadaşlarıma vallahi çok alıştım.
Ben de.
Seviyorum.
Benim için eksi şu olabilirdi. Hani görme engelimden falan dalga geçebilecek çok salak var. Hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım. 41 kişiyiz. 40'ı da Allah'a şükürler olsun. Bana karşı çok çok iyiler.
Hı hı.
Öyle işte. Hı hı.
Allah bozmasın.
Amin amin hiçbirimizinkini.
Hı.
Bir de benim Türkan Sabancı sınıfında 8 kişi vardı. Zaten onları tanıyorsun, biliyorsun.
Hı hı.
Şimdi 8 kişinin üzerine çok kişi gelince <laughs> bana bir de
Tekrardan merhaba.
Arkadaşlar neler oldu neler. Biz mukbang çekiyorduk ya. Yemeğimiz de bitti. Videoda durmuş ve biz bunun hiç farkında değiliz. Sen görüyorsun, niye böyle bir şey yaptın?
Farkına varmadım ayol.
Çeneden hiç farkına varmadık. Irmak da gidiyor şimdi. Ama bir daha gelecek değil mi kanalıma?
Evet. Ama bir daha geleceğim. Bunun daha güzelini çekebiliriz. Hatta belki biz de bile çekebiliriz yani.
Evet. Aklımda bir video. Irmak'tan çok güzel terası var.
Evet.
Çekeriz orada birlikte video.
Hava güzel olursa terasta da çekebiliriz.
Olmazsa aşağıda bir yerde çekeriz.
Aynen evde çekebiliriz.
Ya da tekrar buraya gelirsin falan. Yani biz bu şekilde birlikte görüşüp sizinle size video paylaşacağız.
O yüzden
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz kısa kesiyoruz ama kusura bakmayın. Dediğim gibi bu Irmak'ı beni tanıştırmak, onunla karşınıza gelmem için olsun. Irmak'la çok güzel bir video fikir var aklımda. Beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
goodbye.
Öpüldünüz.